Merhaba herkese. Selin Türkmen'i hepimiz ve siz Kizilcik Şerbeti dizisinde birlikte gördük ve dizide Çimen rolünü oynuyordu. Ancak Kizilcik Şerbeti dizisinin ikinci sezonunun son bölümünde diziden ayrıldı ve Selin bu konuda şunları söylemişti. Eğitimime devam etmek istiyorum. Bu yüzden Kizilcik Şerbeti dizisinin ikinci sezonunun son bölümünde diziden ayrıldım. Ancak şimdi Selin Türkmen Kara Dut dizisinde rol alacak ve Selin'in partneri de Burak Dukak. Ancak Selin bu dizide Aslı, Zühal'in kız kardeşi rolünü oynayacak ve Burak Dukak da bu yeni dizide Bora, Tayfun'un kuzenini oynayacak. Ayrıca Bora'nın Zühal'in bu yeni dizide aşık olacağı kişi olduğu belirtilmiş ve bu yeni dizide yeni ve ilginç olaylara tanık olacağız. Ancak bu dizinin en iyi dizi olup olmayacağı henüz belli değil. Ama son olarak yoruma düşüncelerinizi yazın ve beğenip kanalımıza abone olmayı, daha fazla video izlemek için bu videolardan birini seçerek bir sonraki videoya geçmeyi unutmayın.